Adı Erkan Tay. iki bin yirmi yılının elli altıncı tayı. Doğum tarihi on dokuz Şubat iki bin yirmi. Babası Hızlı Tay, annesi Dahi. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dokuz santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Fadik, Erdoğdu, Cevherizade, Aşkartay, Baba Hakkı, Aslı Nuray, Gizem Naz, Berat Efe, Kurt Demir ve Gözü Yılmaz isimli taylarla babadan, Gülhatmi, Dahi Kız ve Başkonaklı isimli taylarla anadan kardeştir.